iki bin yirmi altı yılında Meta'da reklam vermeden önce bu videoyu mutlaka sonuna kadar izle. Çünkü danışanlarımdan ve Instagram'dan en çok gelen soruları bu video içerisinde yanıtlayacağım. Yanıtlayacağım sorulara dair de bir deneyimin olduysa mutlaka yorum kısmında yazmanı istiyorum. Çünkü videoyu izleyenler oradan senin yorumunu görüp faydalanabilir. Dilerseniz başlayalım. Ben Mustafa Sarıgöl, Meta Reklam Danışmanı. Birinci sorumuz, Meta'da reklamı Instagram'da paylaştığımız bir içeriği, yani mevcut gönderiyi seçerek mi yayınlayalım yoksa reklam kütüphanesine yüklediğimiz içeriği mi reklam olarak paylaşmalıyız? Şeklinde çok fazla soru alıyorum. Tabi burada sizin amacınıza göre de değişir. Yani benim sayfama girdiklerinde insanlar izlenme görsünler, beğenmeleri görsünler diyorsanız, ki bu bence önemli bir faktördür. O zaman içeriği, reklam içeriğinizi önce sosyal medyada paylaşıp ondan sonra mevcut gönderi olarak seç deyip yayınlayabilirsiniz. Ama burada reklam kütüphanesine yükleyip reklam olarak yayınladığınız içeriklerin performansı düşük olacak ya da yüksek olacak diye bir şey söylemek söz konusu değil. Yani bu tamamen sizin tercihinize bağlı. Burada bir tanesi çok daha etkili, diğeri daha az etkili şeklinde bir şey söylemeyiz. Neticede reklam kütüphanesinde paylaştığımız içeriklere de beğeniler, yorumlar geliyor. O içerik tuttuğu zaman da diğer insanlar bu reklam içeriğinin içerisindeki beğenileri, görüntülemeleri, yorumları zaten göreceklerdir. Ama tabii ki bunu da bir strateji olarak kullanabilirsiniz. İkinci sorumuz, mevcut kampanyaya yeni reklam içeriği eklersem kampanyanın performansı düşer mi? Ya da kampanya içerisine eklediğim yeni reklam içeriği iyi performans gösterebilir mi? Bakın açıkçası burada Meta'nın yeni getirdiği yapay zekalar sayesinde, Andromeda ve Cem yapay zekaları sayesinde yeni eklediğimiz içerik çok çabuk kampanyaya adapte olabiliyor. Eğer reklam içerikleriniz algoritmaya iyi sinyaller verirse o zaman zaten ön plana çıkartacaktır Meta. Eğer yeni içerikleriniz iyi sinyaller vermiyorsa Meta'ya, o zaman algoritma reklam içeriklerinizi ön plana çıkartmaz. Yani performansın düşük olup olmaması tamamen sizin reklam içeriğinizin kalitesinden kaynaklı. İyi bir içerik oluşturursanız, sonradan da ekleseniz, tutan içerikler de varsa sonradan eklediğiniz içerikler iyi bir içerikse onu domine edebilir. Yani iyi performans gösterebilir. Burada mevzu tamamen içerikleri kampanya kurgusunda eklemeniz ya da sonradan kampanyaya dahil etmeniz değil. İçeriklerinizin ne kadar iyi sinyal verip vermediği. Meta'ya bu sinyalleri verirseniz sonradan ekleseniz de gerçekten iyi performans alırsınız. Bunun net bir şekilde garantisini size verebilirim. Üçüncü sorumuz, ne sıklıkla reklam içeriği üretmeliyim? Tabii ki burada net ve kesin cevaplar vermek zor. Yani her hafta iki tane üç tane reklam içeriğini mevcut kampanyaya ekleyeceksiniz diye bir şey söyleyemem. Burada tabii ki de birçok farklı parametre var. Yani eğer sizin çıktığınız kampanya retargeting kampanyasıysa Sıklığı çok fazla artacaktır. E ne olacak bu sefer? Buraya da reklam içeriği daha fazla üretmeniz gerekecek. Tutan reklam içeriklerini belirledikten sonra bu içerikleri analiz edip buradaki duygulara benzer duygularda veya benzer mesajlarda, farklı metinlerde, farklı videolarda yeni reklam içerikleri oluşturup eklemenizde fayda var. Yani her hafta bir tane bir reklam içeriği eklemenizi ben tavsiye ederim. Tabii ki de kampanyanızı ilk başlattığınız andan itibaren benim tavsiye ettiğim yedi on günlük bir izleme, analiz etme süreci var. Bu süreçte zaten algoritma tutan reklam içeriklerini belirleyip daha fazla bütçeyi o reklam içeriklerine ayıracaktır. Diğer reklam içeriklerini kapatıp yeni oluşturduğunuz reklam içeriklerini bu kampanyaya dahil edebilirsiniz. Yani bir sirkülasyon olarak kullanabilirsiniz. Haftada bir ya da on günde bir bir tane iki tane reklam içeriği oluşturup tutan reklam içeriklerinizi desteklemenizi tavsiye ederim. Dördüncü sorumuz ise reklam bütçesini reklam setine mi vereyim yoksa kampanyaya mı vereyim? Yani A B O mu kullanayım yoksa C B O mu kullanayım? Burada da tabii ki de birçok faktör var. Eğer siz reklam içeriklerinizde hedef kitleleri test edeceksiniz ki ben bunu artık tavsiye etmiyorum. Hedef kitleler Andromeda ve Cem yapay zekalarından sonra artık test edilen bir parametre olmaktan çıktığını söyleyebilirim. Bizim test etmemiz gerekenler içeriklerin içerisindeki mesajları, görselleri, videoları, kancaları test etmemiz gerekiyor. Ama bir ürününüz var veya bir hizmet veriyorsunuz, epilasyon hizmeti veriyorsunuz diyelim. Epilasyon hizmetini hem kadınlara hem erkeklere veren bir işletme olabilirsiniz. Bu sefer de bir kampanya içerisine iki farklı reklam seti kurabilirsiniz. Bütçeyi reklam setine mi vereceksiniz yoksa kampanyaya mı vereceksiniz? Benim tavsiyem burada A B O olur. Yani bütçeyi reklam setine vermeniz. C B O olarak kullanırsanız eğer burada diyelim bir cinsiyet daha iyi performans verdiyse bin liranız var diyelim. bin liranın yedi yüz elli lirasını sekiz yüz lirasını iyi performans gösteren reklam setine ayıracaktır. Diyelim kadınlarda daha fazla talep var. Bütçeyi kadınlara yoğunlaştırıp erkek tarafı daha az izlenme, görüntüleme alacaktır. Doğal olarak da sonuçlarınız daha düşük olacaktır. Bu da sizin aslında cinsiyetlere göre performansınızı etkileyecektir. Burada reklam setlerine bütçe vermeniz aslında daha mantıklı olacaktır. Eşit bir şekilde iki farklı hizmet olarak düşünebilirsiniz. Çünkü siz burada cinsiyetleri ayırıyorsunuz. Bu hizmet grubunun hedef kitlesi farklı, bunun farklı. Yani vereceğiniz bütçeler eşit bir şekilde dağılacağından dolayı performanslar bu sefer ne olacak? İçeriklerde test edilmeye başlayacak. Burada aslında Meta'nın iş yükünü de azaltmış oluyorsunuz. Yani Meta burada herhangi bir bütçe optimizasyonu ya da buraya ekstra bir efor sarf etmeyecektir. Gücünü tamamen reklam içeriklerine ayıracak. Beşinci sorumuz, reklam içeriklerinde en iyi performansı alabilmek için Hangi formatları kullanmalıyım? Hangi içerik türlerine ağırlık vermeliyim? Eğer önceki videolarımı izlediyseniz özellikle Andromeda ve Cem yapay zekalarını anlattığım bu kapak görseline sahip içeriği izlediyseniz kartlara da koydum. Ne diyordum orada? Farklı formatlarda reklam içerikleri hazırlamanız oldukça Meta tarafında önem arz ediyor. Çünkü Meta farklı kullanıcı davranışlarını analiz ederek sizin reklam içeriklerinizi onlara gösteriyor. Burada bırakın algoritma hedef kitlenizin videoya mı daha çok tepki verdiğini, yoksa kataloglara mı, yoksa tek görsellere mi daha çok tepki verdiğini analiz etsin. Onları gün gün performansına göre kullanıcılara göstersin. Yani sadece Reels'a ağırlık vermek ya da sadece Reels en verimlisidir demek yanlış olacaktır. Eğer beni Instagram'da da takip ediyorsanız hikayelerimde görsel içeriklerin videolarında önüne geçtiğini söyleyebilirim. Bunu danışmanlık verdiğim firmaların ekran görüntülerini alıp paylaşıyorum. Orada bazı içerikler, bazı görseller gerçekten videoları domine edebiliyor. Onların önüne geçebiliyor. Daha iyi performans veriyor. Bu yüzden de görselleri yabana atmamanızı tavsiye ederim. Görsel içeriklerinize de önem verin. Orada tabii ki de mesaj çok önemli. Görselin ne kadar netliği ve insanlarda oluşturacak duygu durumunu iyi veriyorsa iyi bir reklam içeriği oluşturmuşsunuz demektir. Buradan da iyi performans alırsınız. Görsel içeriklerle alakalı da hazırladığım bu kapak görseline sahip içeriği bu videodan sonra izlemenizi tavsiye ederim. Hatta kartları da koydum. Tıklayıp yan sekmede açın. Bu videodan sonra izlemenizi tavsiye ediyorum. Size faydası olacaktır. Altıncı sorumuz ise reklam içeriklerinde illa kamera önünde olmak zorunda mıyım? Şeklinde sorular da çok geliyor bana. Özellikle danışmanlık verdiğim hizmetlerde bu soru çok soruluyor. İşverenler e, kamera karşısına geçip geçmeme konusunda aslında çekinceleri var. Herkes kamera karşısında rahat bir şekilde konuşamıyor. Bundan dolayı da insanların kafasında reklam performansı düştüğü zaman acaba kamera karşısında anlatım yapmıyorum, kamera karşısına geçmeli miyim şeklinde soru işaretleri olabiliyor. Böyle bir zorunluluğunuz yok. İşlemi uygularken ne kadar iyi çekim yaparsanız bunu metinle, seslendirmeyle iyi bir şekilde harmanlarsınız, iyi bir reklam performansı alabilirsiniz. Bir de kamera karşısında çekim yaptığınızda, bir anlatım yaptığınızda reklam performansınız uçacak diye bir şey de söyleyemeyiz. Bunun garantisi de yok. Hem bir de şöyle de bir tavsiye de verebilirim. Eğer siz kamera karşısına geçmek istemiyorsanız o zaman müşterilerinizi konuşturun. Bir röportaj yapın. Onlara eğer birlikte röportaj yaparsanız, çekim yaparsanız bir sonraki işlem için indirim sunabilirsiniz. Yani içeriklerinizde aslında fiyat yarıştırmaktan ziyade, indirim sunmaktan ziyade müşterilerinizle çekim yapmak için mesela böyle bir indirim fırsatı sunabilirsiniz. Daha cazip hale gelecektir. Kazan kazan şeklinde de düşünebilirsiniz. O yüzden ben asla işletmelere kamera karşısında olmak zorundasınız demiyorum. Ama bazı hizmetler var ki müşteriler mesela yüzünü göstermek istemiyor işlem esnasında, özellikle epilasyon yaptıran müşteriler. Burada ne yapılabilir? O zaman bir anlatıcı kullanılsa daha iyi olur. Duruma göre, verdiğiniz hizmete göre, yaptığınız işleme göre, sunduğunuz ürüne göre de değişkenlik gösterebilir. Ve son soruya geliyoruz. Başarılı reklamlar için Bütçemin yüksek olmasına gerek var mı? En sonda söyleyeceğimi en başta söyleyeyim. Eğer e-ticaret hizmeti yapıyorsanız evet, bütçenizin yüksek olmasına gerek var. Çünkü rekabet burada çok fazla. Ama eğer hizmet sektöründeyseniz bütçenizin çok yüksek olmasına gerek yok. Tabi burada yüksek bütçeyi düşük bütçeyi netleştirmekte fayda var. Çünkü kimisine göre elli bin lira düşük bütçe olabilir, kimisine göre yüksek bütçe olabilir. Düşük bütçe kimisine göre on bin lira olabilir, beş bin lira olabilir. Kimisine göre on bin lira, on beş bin lira yüksek olabilir. Burada ben kendime göre söylüyorum. Ne hizmet sektöründe ne de e-ticarette beş bin lirayla on bin lirayla açıkçası bir yere varamazsınız. Burada kendi düşük bütçemi söyleyecek olursam ben yirmi bin liranın, yirmi beş bin liranın ya da otuz bin liranın altında olmasını tavsiye etmiyorum. Çünkü reklamları yayınlamaya başladığınızda bir hafta boyunca reklamları yayınladınız diyelim. yedi yüz elli liradan reklamları yayınladınız. Bir hafta boyunca iyi gitti. Bir süre sonra Meta bu reklamları optimize edecek. Bütçeyi optimize edecek. Yani yedi yüz elli liranın üstüne çıkmaya başlayacak. sekiz yüz lira, dokuz yüz lira, bazen performans iyi olacak. bin liraya kadar harcama yapacak. Şimdi burada bütçeyi düşük tuttuğumuzda sürekli reklamları aç kapa yapmam gerekecek. yedi yüz elli lira diyelim, ikindi vakti bitti, saat beş gibi. Ne olacak? Benim bu sefer kapatmam gerekecek ki ay sonunda belirlediğimiz bütçeyi aşmayalım. yirmi yirmi beş bin hatta otuz bin olmasını ben tavsiye ediyorum. Buna göre de ayağınızı artık yorganınıza göre uzatırsınız. Ama bu bantlardaysa eğer bütçeniz gerçekten iyi sonuçlar alabilirsiniz. Ben açıkçası danışmanlık verdiğim firmaların reklam bütçesi genelde bu bantlarda oluyor ve güzel sonuçlar da alıyoruz. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar da eminim size oldukça faydalı olacaktır. Meta reklamlarına dair daha fazla teknik bilgiyi de öğrenmek istiyorsanız şu an ekrana gelen videoyu mutlaka bu videodan sonra izleyin. Aynı zamanda videoda cevaplandırdığım soruları kendi sektörünüze göre yorum kısmında cevaplandırmanızı istiyorum. Yani bu videoyu sadece izleyip geçmeyin. Bunu bir ödev olarak düşünün. Kendi sektörünüzle alakalı deneyimlerinizi mutlaka her biri yedi soruyu cevaplandırarak yorum kısmına bırakmanızı istiyorum. En azından videoyu izleyenler de faydalanabilir. Ve bu yorumların hepsini de tek tek okuyup yanıt vereceğim. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendine güzel bak.